Arkadaşlar merhaba. Eğitim setimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu derste sizlerle veritabanına veri eklemeyi öğreneceğiz. Eğer vaktimizi çok fazla almazsa veri silmeyi de yine size göstereceğim. Şimdi başlamak için wamp server'ı yönetici olarak çalıştırıp servislerin aktif olmasını bekliyoruz. Servisler aktif olunca dediğim gibi yeşil hale dönüyor. Gördüğünüz gibi yeşil oldu. Google'a girip localhost yazarak phpMyAdmin sayfasına bağlanıyoruz. Şimdi bağlantıyı sağladıktan sonra bizim sol taraftaki deneme tablomuzdan devam edelim. Kullanıcılar tablosuna veri eklemeyi görelim. Gördüğünüz gibi şu anda tabloda 3 tane kayıt mevcut. Bunlara yeni kayıt ekleyeceğiz. Şimdi SQL kodlarına gelelim tekrardan. Şimdi select for'u, select yıldız from kodlarını öğrenmiştik. Şimdi biz tabloya veri eklediğimiz zaman, eklemek istediğimiz zaman insert into kalıbını kullanacağız. Yine buraya geldiğinizde insert into gördüğünüz gibi alt kısımda olan insert into ibaresine basarak kodu hazır bir şekilde getirebiliyorsunuz. Şöyle kodu getirelim. Gördüğünüz gibi insert into kullanıcılar. Kullanıcılara ekle. Ne ekleyeceğinizi, daha doğrusu nereye kayıt ekleyeceğinizi parantez açarak şöyle göstereyim size. Şu parantez içlerini boş bırakalım. Şimdilik hatayı almayalım. Evet. Biraz yakınlaştıralım kodu. Şurada gördüğünüz insert into kısmı veri ekleyeceğimizin işaretidir. Bu kodu yazdığınızda SQL dilinde veri ekleneceği anlaşılıyor. Ardından veri ekleyeceğimiz tablo ismini buraya getiriyoruz. Burada gördüğünüz gibi tek tırnak içerisinde yazılmış ama bunları tek tırnak içerisinde yazmazsanız da bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Bunu unutmayın. Yalnız içerik kısmı varchar olan, yani string değer olan kısımları tırnak işareti içerisinde yazmanız lazım. Şimdi programlama mantığını biraz biliyorsanız eğer değişkenler tanımlandığı zaman değişkene verdiğiniz ismi direkt kullanabiliyorsunuz. Burada da aynı şekilde değişken kullanıcılar Kelimesi kullanıcılar tablosunu temsil ettiği için, onu gösterdiği için, onun yer bilgisini tuttuğu için biz direkt kullanıcılar yazabiliyoruz. Kullanıcılar tablosunu yazdıktan sonra, daha doğrusu tablo adını yazdıktan sonra ardından parantez açıp bu paranteze bilgi ekleyeceğimiz alan isimlerini yazıyoruz. ID, kullanıcı adı, şifre, telefon, kayıt tarihi. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şu. Biz hatırladığınız üzere ID'yi auto increment, yani otomatik olarak artan bir şekilde ayarladık. Biz burada eğer ID'yi eklemezsek, ID'ye değer vermeyeceksek ID'yi silebiliriz. Her zaman primary key'imizi, yani auto increment bir şekilde otomatik olarak artan bir şekilde çalışan sütunumuzu boş değer atamamamız her zaman daha iyidir. Veritabanı kendi değerlerini atayarak verileri numaralayacaktır zaten. Şimdi kullanıcı adı, tabloya tekrar göz atarsak eğer burada kullanıcı yapı kısmından tablo içeriği görünüyor. Şimdi kullanıcı kısmının boş geçilemeyeceği görünüyor. Kullanıcı şifre de boş olmayacak. Telefon da boş olmayacak. Şimdi diyeceksiniz ki biz ID'yi eklemiyoruz ama ID kısmı boş olamaz. Şöyle bir fark var. Aynı şekilde timestamp kısmı da, yani zaman damgası da aynı şekilde boş olamaz diyor ama biz boş bırakıyoruz. Niye derseniz de şöyle ki eğer biz burayı boş bırakırsak auto increment ID için kendi değer atayacaktır. Yani ID'nin bir yerde varsayılan değeri zaten var. ID'nin varsayılan değeri olması bizim bunu boş bırakmamıza imkan tanıyor. Yani biz bunu boş olarak geçebiliriz. Aynı şekilde zaman damgasının da kendi varsayılan değeri, şöyle sütundan görüyorsunuz. Kendi varsayılan değeri kayıt eklendiği andaki geçerli zaman damgası olduğu için biz bunu da boş geçebiliyoruz. Eğer boş geçmezsek sıkıntı yok. Kayıt tarihini kendimiz de ekleyebiliriz ama biz yine işi sisteme bırakmak için bu iki satırı boş geçiyoruz. Bu iki sütunu boş geçiyoruz. Diğer sütunlara ise verilerimizi ekliyoruz. Yine kendi tercihinizdir. İsterseniz ekleyebilirsiniz, isterseniz eklemeyebilirsiniz. Burada kullanıcı adı, şifre, telefon yazdıktan sonra tablolar isminin ardına parantez içerisine values diyorsunuz. Bu values değerler anlamına geliyor. Yani bizim buradaki kullanıcı adının alacağı değeri biz burada values'tan sonraki parantezlerin içerisine bırakacağız. Şimdi kullanıcı adını gelip buraya yazalım. Örneğin Dediğim gibi varchar olduğu için biz bunu tek tırnak içerisinde yazıyoruz. Atıyorum Mehmet olsun. Gördüğünüz gibi bizim kullanıcı adının karşılığını buraya yazdık. Şimdi bunun ardına biz kullanıcı şifresini eklememiz gerekiyor. Burada values'tan sonraki parantez içerisine ekleyeceğimiz değerleri virgül ile ayırıyoruz ve varchar ise bunları tek tırnak içerisinde yazıyoruz. Şimdi şifresine de M123 diyelim. Tekrar boşluk bırakıyoruz. Virgül bırakıyoruz. Kullanıcı şifreyi de şu şekilde atamış olduk. Gelelim devamına. Kullanıcı telefon numarasının maksimum değeri 11'di. Eğer biz 11'den fazla bir değer girersek, 11 karakterden fazla bir değer girersek biz burada hata alacağız. Ama biz hata almamak için bakalım 3, 6, 9, 12 şöyle yaparsak tamamdır. Şimdi telefon değerinin karşılığını da biz buraya atadık. Şimdi biz bu kodu çalıştırdığımızda adı Mehmet, şifresi M123, telefon numarası da bu olan bir kaydın bizim göz at kısmında tablomuzun içerisinde görünmesi gerekiyor. Şimdi bunu deneyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi bizim yazdığımız kodumuz sorunsuz bir şekilde çalıştı. Yazdığımız kod da burada görünmekte. Berbat bir çizim oldu ama yazdığımız kod da burada görünmekte. Şimdi gelip göz at kısmından da tablomuza eklediğimiz yeni kaydımızı da görelim. Şurada gördüğünüz gibi ID otomatik, zaman damgasını da otomatik olarak kendisi vermiş görüyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta, doğrusu ara bir not vereceğim size. Bu not da şudur. Biz ID'yi otomatik artan olarak ayarladığımız için eğer ki biz buradan bir kayıt silersek, oldu da diyelim son eklediğimiz kaydı veya CdrSoft Software yani 3 numaralı ID'yi silersek bizim ekleyeceğimiz kayıtlar hiçbir zaman 3 olmayacak. Bunu biz eğer ID'sini 3 olarak vermediğimiz müddetçe bu kayıt gerçekleşmeyecek. Dilerseniz onu da bir deneyip görelim. SQL'e gelelim. Şu an 3 ID'li bir kaydımız var. Biz buraya bir kayıt ekleyelim. Mesela Murat diyelim bu sefer de.
Bu sefer kayıt tarihini girmeyelim ama ID'sini kendimiz verelim. ID integer değer olduğu için biz tek tırnak içerisinde yazmadan da direkt 3 diye ID verebiliriz. Murat, şifresini de M1234 yapalım. Bir de telefonum varmış. Böyle bir telefon numarası girdik. Şimdi biz bu kodu çalıştırdığımız zaman kaydı eklememesini bekliyoruz. Niye? Bizim gözat tablomuzda 3 numaralı ID'ye ait bir eleman veri olduğu için biz bunun kaydolmamasını bekliyoruz. Şimdi kodumuzu bir çalıştırıp bakalım. Evet, gördüğünüz gibi kodunuzda hata var. Hata da şu: duplicate entry, yani çifte giriş. Yani var olan kaydı bir sefer daha girdiniz. Diyor ki gördüğünüz gibi 3'ü de yazmış buraya. Bu primary olan anahtar tek kayıt tabloda vardır. Bunu tekrar giremezsiniz. Şimdi biz gelip gözat tablosundan 3 numarayı bir silelim. Aynı kaydı tekrardan deneyelim. Olacak mı? Onu da görelim. Gelelim bizim, evet, aynı kodumuz burada var. Yine git diyoruz. Bu sefer kaydı ekledi. Niye ekledi? Biz çünkü az önce 3 numaralı ID'ye sahip olan, 3 numaralı indekse sahip olan değeri sildik ve orayı boşaltmıştık. Ondan dolayı tabloya ekleme işlemini gerçekleştirdi. Burada gördüğünüz gibi bizim 3 numaralı kaydımız buraya eklendi. Bir hata almadık. Gördüğünüz gibi bu kayıt tarihi de otomatik olarak güncel kayıt tarihini aldı. Bizim insert into'da bilmemiz gereken şu an için başka bir özellik yok. Insert into select gibi veri kullanmadan eklenilen bir kod olduğu için bu şekilde kullanılıyor. Dilerseniz bu videoda size delete yani veri silme kodunu da göstereyim. Veri silmek için de biz tablomuzda gelip tüm kayıtları gösterilen gözat kısmında gelip burada şu satır içerisindeki sile basarak kaydımızı silebiliyoruz. Aynı şekilde yan taraftaki kutucukları seçip şu alt kısımda bulunan, şöyle size göstereyim. Şuradaki sil işlemini yaparak da verileri silebiliyoruz. Tabii buna şimdilik gerek yok. Biz kodlarla göstereceğiz. Şimdi dediğim gibi biz buraya tek delete'ye basarak kaydı silebiliyoruz. Bizim delete kodumuz şeyden select yıldız from tarzına benzemekte. Mantığı aynı. Ne demiştik? Bizim ilk kısmı yapılacak işlemi belirtiyor. Bu delete sil demek. From şuradan sil. Nereden silecek?
Kullanıcılar tablosundan sil. Neyi silecek? Biz where komutunun şart olduğunu zaten biliyorduk. Daha önceden öğrenmiştik. Bu where'den sonra da biz buraya gelip id eşittir 3 dersek 3 numaralı id'yi sil işlemini gerçekleştiriyor. Bir önceki videoda öğrendiğiniz and, or gibi işlemleri siz burada tekrar and ve or operatörlerini burada da kullanabiliyorsunuz. Mesela şöyle bir şey yapalım. Bu 3'ü bir silelim önce. Sorguyu çalıştırmak istediğinize emin misiniz? Evet diyorsunuz. Bir satır etkilenmiş çünkü sadece ID'si 3 olan kodu sildik. Gelelim buraya. Gördüğünüz gibi ID'si 3 olan kod, verimiz şu an tabloda yok. Tekrar delete'ye geldiğimizde biz mesela ID'si 2'den büyük 5'ten küçük olan bir değer olan değerleri silelim. ID büyüktür 2 and ID küçüktür 5. Yani 2'den büyük 5'ten küçük ID'ye sahip olan değerleri sil diyoruz. Şuraya gelip bu eski tablomuz, yenilememiştim sayfayı. Evet, 3 numarası yok. Bizim bu şartı sağlayan tek satırımızın 4. indekse sahip olan şurası olduğunu biliyoruz. Yani kullanıcı adı Mehmet olan verinin silinmesini istiyoruz. Bu kodu çalıştırıp bakalım istediğimiz sonucu elde edebiliyor muyuz? Evet deyip kodu çalıştırıyoruz. Diyor ki bir satır etkilendi. Yani o kodun etkilediği satır sayısı 1'miş. Burayı yenilediğimiz zaman gördüğünüz gibi 4 numaralı indekse sahip, ID'ye sahip olan verimizin ekrandan gittiğini görüyoruz. Daha doğrusu tablodan silindiğini görüyoruz. Bu derste anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste şurayı incelersek update'i size anlatacağım. Ardından select'in yeni özelliklerine geçmeyi planlıyorum. Görüşmek üzere. Bir sonraki derste görüşürüz.